Trabzonspor hafta sonu sahasında oynayacak Gaziantep Futbol Kulübü maçı hazırlıklarını Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürüyor. Biz de yanımızda değerli konuğumuz Hamdi Aslan'la birlikte hem takımın konumunu hem de biraz önce Bakasetas'ın yaptığı açıklamaları kısa bir şekilde değerlendireceğiz. Hocam öncelikle şunu söyleyeyim. Bakasetas'a esprili bir şekilde şu soruldu. Geçen sene Erce'ye attığın golden sonra buraya ilk geldiğinde onunla neler konuştun? Buraya adım attığım andan itibaren herkes bana o golü niye attın diye soruyor dedi. <laughs> Siz ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Yani evet, geçen seneki o son periyodun ilk maçıydı, yani son serüvenin ilk maçıydı ki çok ters de bir zamandı. Yani dakika olarak da gerçekten herkesin çok üzüldüğü bir dakikaydı. Tabii ki Trabzonspor için de çok zor bir deplasmandı. Yani oraya geçtiği takdirde yani şampiyonluğa sanki biraz daha çok hızlı yaklaşılmış gibi hep yorumlar buydu. Alanya maçı bu anlamda çok önemliydi ama dediğim gibi çok kritik, o dakikada gollemek gerçekten bir takım için çok geri dönüşleri zor olmuştur. Evet, işte bu işte profesyonel tabii ki geçen sene o an Trabzon'da herkesi üzen Bakasetas son iki haftadır yaptıklarıyla bir anda farklı, hiçbir kimsenin hatırlamadığı o gol artık gelmeyecek kimsenin aklına.
Ama onu soracaktım hocam. Şimdi bir anda ilk 2-11 maçında 2 gol atmayı başardı ve takımın aldığı puanlarda çok ciddi bir pay sahibi. Kısa süredeki uyumunu burada herkesin kendisini içten karşılamasına bağlıyor ama siz bunu nasıl yorumlarsınız eski bir oyuncu olarak aynı zamanda?
Yani tabii ki bu tip yani kolay uyum sağlamak biraz da içerideki oyuncularla alakalı. Yani oyuncu kalitesiyle, oyun yapısıyla, yani şu an Trabzonspor'un hem oynamış olduğu oyun yapısı hem içerideki yetenekli oyuncu grubuna bakıldığı zaman bazı şeyler çok kolay daha gelişir ve çok kolay daha adapte olur ki Bakasetas bu yüzden bence bu uyumu birazcık kolay atlattı. Çünkü önünde 3 tane çok yetenekli oyuncu var. Orta sahadaki o yani topla teması iyi oyuncular var. Bunlar bence hepsi artı olduğunu düşünüyorum. O yüzden daha da alışacak. Yani şu an tam kendi performansının da olmayabilir ama bunları ben her geçen hafta biraz daha yukarı çıkıp çok daha fazla bence katkı yapacağını düşünüyorum.
Hocam Bakasetas'la ilgili son sorum. Bu arada Abdullah Hoca da görüşürüz hocam. Sağ olun. Teşekkür.
İyiyim, sağ olacağım sen?
Kolay gelsin hocam.
Tamam hocam.
Abdullah Hoca da basın mensuplarının yanına gelerek ziyarette bulundu. Kısa bir ziyaret. Aslında buraya geldiği andan itibaren Abdullah Hoca camiayla çok ciddi bir iletişim haline girdi hocam. Özellikle bir kasket modası başlattı ki herkesi bir anda pandemi nedeniyle tribünler boş olsa da atmosferin içine sokmayı başardı. Sizce bu etkileşimi nasıl sağlıyor?
Tabii ki bu bir yaşam tarzı. Bu bir bence yani futbol, evet futbolda bir şeyler yönetirken, futbolun içerisinde sorumluluk varken tabii ki hayatın bir de sosyal alanı var. Yani bu sosyal alanı bilmek, yani ülkemizin sosyal yaşantısında insanlara dokunmak, insanlarla iletişim içerisinde olmak bence şu an bir insan için çok büyük bir kazanç. Yani temsil duygusu çok önemli. Şimdi Abdullah Hoca tabii ki yani mesleği gereği, karakteri gereği, yani ülkenin hangi yöresine, hangi bölgesine giderse gitsin o temsil duygusunu, o sosyal zenginliğini yaşar. Ki Trabzonspor bu anlamda onun için hem çok kolay oldu hem çok zengin oldu. Yani tabii ki futbolun bu kadar sevildiği yerde, başarının bu kadar çeşitlendirilebilecek olduğu bir yerde Abdullah Hoca da çok keyif aldığını ben düşünüyorum. Dokunabileceği çok şeyler var. Taraftarı ayağa, taraftarın sesini yükseltebileceği çok şeyler var burada. Bence onlardan çok yani başlangıcını yaptığını düşünüyorum yani. Zaman geçtikçe tabii ki bu taraftar ilişkisi çok daha farklı olacak. Takımın tabii ki skor anlamındaki bu görüntüsü bence daha farklı sosyal dokunuşlara da bizi götüreceğini düşünüyorum. Bunlar tamamen Abdullah Hoca'nın hayata bakışı ve mesleğiyle ve temsil duygusuyla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hocam ama şunu herkes kabul ediyordur ki yani Abdullah Hoca geldiğinden bu noktaya kadar geliş sürecinde bence kimse burayı bu kadar başarıyı da hesaplamıyordu. Bence kendisi de bunu çok fazla düşünmüyor. Tabii kafasında vardır bazı planlar ama çok ciddi bir ivme yakalandı. Bu ivmenin sizce kilit noktası nedir?
Yani tabii ki bunlar çok bir iki tane şıkla şey yapmak, bulmak çok kolay değil. Yani sonuçta bu bir takım, bir takım oyunu. Yani bu takımın gelişebilmesi için çok ilk önce basit dokunuşlar yaptı Abdullah Hoca. Yani bu takımın zordan kolaya değil, kolaydan zora gitmeye çalıştı ki bu bir tabii ki çok büyük tecrübe olduğu için bunu nasıl yapabileceğini çok iyi analiz etti ki oyuncular da iyi tanıdığını, takımı da iyi tanıdığını düşünüyorum. Biz tabii ki ilk başlarda yani oyunun bu kadar seviyeye gelmeyeceğini biliyorduk. Yani ilk başlarda kazanılması gereken maçlar en azından o kötü giden bir 7 haftanın farklılaşması gerekiyordu ki. O yüzden ben çok basit olarak her şeye dokundu. Basit olarak her şeyi bence incelediğini düşünüyorum. Ondan sonra da zaten gelişim. Sonuçta bu takımın geçen seneden kalma bir oyun yapısı, bir oyun karakteri var. Yani tabii ki çok oyuncu değişti ama en azından bunu farklılaştırabilecek o heyecanı yakaladığın zaman bu takım değişir. Bence bunları yaptı yani Abdullah Hoca. Tabii ki önünde çok daha eksikler var. Yani Abdullah Hoca bunu her zaman söylüyor. Yani eksikler de giderildiği zaman çok daha farklı bir takım olacağını düşünüyorum. Tabii ki yeni transferlerin alışma dönemi, bunları bence bu süreyi biraz daha kolay geçirirse, bir de tabii ki takım burada bir kadro farklılaşması olacak, oyuncu farklılaşması olacak tabii ki. Bunlar tabii ki herkese heyecan yarattığı süre içerisindeki içerideki oyuncuyu da bunu dahil edebiliriz. Farklı bir noktaya geleceğini ben düşünüyorum Trabzonspor'un.
Hocam Abdullah Avcı bugüne kadarki yorumlarında hep şu ifadeyi kullandı. Biz çok uzun vadeli planlar yapmıyoruz. Bir sonraki maçımız hangisi ise onu kazanmaya, ondan 3 puanla ayrılmaya odaklı futbol oynuyoruz diye. Ama ilk kez Malatya maçının soyunma odasında oyuncularına şöyle bir ifade kullandı. Zor ve meşakkatli bir yola girdik dedi. Aslında bu yolun nereye gittiğini, sonucun ne, hedefin ne olduğunu herkes bir şekilde yorumlayabiliyor. Sizce 6 puan fark var ve Abdullah Hoca'nın da bahsettiği o meşakkatli zorlu yol bundan sonraki süreçte nasıl gelişir?
Yani süreç tabii ki seni ister istemez düşünce, yapı, bu tip konuşmalar, fikstüre, sonuçlara baktığı zaman ister istemez seni buralara getirdi. Yani bu konuşmaların yavaş yavaş başlanılacaktı belli bir zaman ama o zaman ne zamandı? Belki bunu Abdullah Hoca birazcık daha uzatabilirdi falan ama yani bakıldığı zaman herkes çünkü Trabzonspor'un şu an kapanan farkı konuşuyor. Artık Trabzonspor bu yarışın içerisinde konuşuyor. Tabii ki yavaş yavaş da Abdullah Hoca en azından bu heyecanı duyup bu heyecan olumsuz anlamda takım oyuncularına yansımadan nasıl daha gelişebilir, nasıl doğru konuşarak en azından bu süreci devam ettirebiliriz düşüncesine ben girdiğini düşünüyorum. Bu da gelişecek. Bunlar çok normal. Yani ben de Abdullah Hoca'nın 5 hafta önce fikstüre baktığını düşünmüyorum ama şu an hepimiz bakıyoruz. Yani ben de bakmıyordum.
O da bakıyordur değil mi hocam?
Ya tabii ki şu an artık o bakışlar <laughs> hangi hafta nerede oynayacağız, hangi hafta nasıl bir rotasyonlar falan, bunlar artık tabii ki tecrübelerini getirecek olduğu düşüncelerdir. Bunları bizim bilmemiz çok zor. Yani çünkü yani bu heyecanı Abdullah Hoca çok uzun süre yaşadı Başakşehir Spor Kulübü'nde. Tabii ki şimdi de artık oralara bakılmaya, maçlara bakılmaya başlandı. Bunlar bir heyecan. Yani Trabzonspor yarışları hep yukarıdaydı. İlk kez sanki bir yarışa böyle biraz aşağıdan başlamış gibi geldi. Bu da belki farklı bize bir şey getirmiş olabilir yani bilmiyorum yani inşallah sonu aşağıdan gelip yukarılarda kalmak en güzeli. Bu heyecan duyulması ama çok güzel bir şey. Yani sonuçta yani şehirde futbolu artık farklı algılamaya başlandı. Yani o kötü giden haftalarda her şeyi bitirmedi taraftar. Her şeyi dışlamadı. Trabzonspor'u dışlamadı, oyuncuyu dışlamadı. Demek ki bazı şeyler olabiliyor. Bu neye gelir? Bir futbol kültürü, bir futbol yapısıyla alakalı. Yani yönetimiyle beraber, hocasıyla beraber, taraftarıyla beraber yani bu işin olabileceğini herkesi gördü bu süreç içerisinde. Bu da bizim için ayrı bir paragraf.
Hocam son iki sorum biraz daha özetle cevaplarsanız. Şimdi sizin de maskenizde yazdığınız gibi maskeni tak, mesafeni koru. Olağanüstü koşullarda mücadele ediyor takımlar. Pandemi riski var. Yoğun maç trafiğinde çok fazla sakatlık riski ortaya çıkabilir. Trabzonspor'un kadro derinliği bu yarışta yeterli mi sizce?
Bu arada maskem Tabipler Odası, Trabzon Tabipler Odası Sayın Yaşar Hoca, Yaşar Kivar Güven Hocamızın bana vermiş olduğu hediyedir. Bunu sürekli kullanıyorum. Uğurlu da geliyor. En azından bizi koruyor. Evet. Tabii ki soru neydi? Konumuz nasıl dağıldı?
Hocam olağanüstü koşullarda Trabzonspor'un kadro derinliği <laughs> olabilir hocam.
Hep Özgür'ün yüzünden oldu.
Olağanüstü koşullarda Trabzonspor'un kadro derinliği bu süreci getirmek için yeterli olacak.
Yani tabii ki son yapılan transferlere bakıldığı zaman yani zenginlik olması bölgelerdeki o zenginlik yakalandığını ben düşünüyorum. Yani savunmalarda artık alternatif oyuncular oynamaya başladı. Yani Hüseyin uzun zaman aradan sonra sahada olabildi. Yani orta sahada artık bir hocanın giden oyuna göre oyuncu değiştirebilme elindeki o veri done arttı. Yani bence bunların yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu süreç içerisinde benim en büyük yani tedirginliğim demeyeyim de yani öndeki 3 tane oyuncunun Ekuban, Djaniny ve Nwakaeme yani 3 oyuncunun takımla olan saha içerisindeki kopukluğu sanki bazen oluyormuş gibi. Yani Malatyaspor maçında aslında özetlersek yani bu maçta bence biraz o 3 oyuncunun oyunu biraz takımı orta sahadan defans bölgesinden kopardı. Yani tabii ki onlar çok yetenekli, çok özel oyuncular. Ben o güne ait bir oyun olduğunu ben düşünüyorum. Yani ben kadro derinliğinin çok daha farklı olduğunu düşünüyorum. Çok daha iyiye gittiğini düşünüyorum. Çünkü başarı geldikçe kenarda oturan oyuncu hem daha rahat oturuyor hem bir an önce sahaya girmenin heyecanını yaşıyor. Bunu bizler de yaşadık. O yüzden ne kadar takımın bu başarısı devam ederse bence kenardaki oyuncunun motivesi, performansı hem o kadar yukarıya çıkar hem içerideki oyuncu çok daha farklı performansta kalır.
Hocam son olarak hafta sonu Gaziantep Futbol Kulübü maçı var. Onlar da geçtiğimiz hafta kazandı. Yeni teknik adamıyla yeni bir serüven yaşamak istiyorlar. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Yani oyunlar çok zorlaştı. Yani Yunus, şu an 2 haftadır kupa maçlarına bakıyoruz 2 gündür. Yani gerçekten çok oyunlar zorlaştı. Şimdi favori takımlar sanki yani eskiye gittiğimiz zaman favori takımlar sanki kazanacakmış gibi bir düşünce var, bir algı var. Yani artık onlar olmuyor. Yani hiçbir favori takımın bana göre hiçbir maçı maç öncesinde kazanma şansını çok fazla yukarıya şey yapamayız. Sadece yazarız. Bu takım kazanıyor diye artık o değişti. O yüzden ben çok zor olacağını bekliyorum. Çünkü bir oyun yapıları var. İçeride sert bir oyun yapıları var. Şumudica'dan kalma ve bozulmayan bir oyun yapıları var. Yani bunu hem defansif olarak iyi yapıyorlar hem ofansif olarak iyi yapıyorlar. Yani tabii bu tip oyunlar artık skor ne kadar uzarsa içeride yani Trabzonspor'un da o kadar zorlanabilecek olduğu oyunlardır bunlar. Çünkü içeride oynadığımız maçlarda bunları yaşayacağız. Ama güzel bir oyun olur. Çünkü oyunu hep güzelleştiren bir Gaziantepspor takımı olduğu için bence güzel, keyifli bir oyun olur. Yani Denizlispor maçından daha çok böyle insanların keyif alabileceği ve pozisyonun zengin olabilecek olduğu bir oyun. Yani golcülerin performansı iyi. Yani skoru Trabzonspor erken yakalarsa yani oyunu belki lehine çevirmeyi birazcık daha erken yakalar ve farklılaştırır.
Hocam ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, biz Hamdi Hocam'la görüşürken kameraman arkadaşımız Özgür Özdemir de antrenmanla ilgili detayları sizlere aktardı. Biz Trabzon'dan sözü yeniden merkeze bırakalım.